Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bu videoda Virtual Machine Manager, Virt Manager programını Ubuntu üzerinden kurmayı ve çalıştırmayı inceleyeceğim. Umarım video faydalı olur. Ben daha önceden bilgisayarıma kurmuştum ve kurulum aşamalarını oluşturduğum bir listede paylaşacağım aynı zamanda. Birlikte yine kurulumunu yapacağız. Uzun bir süredir VirtualBox yazılımını kullandım. Kasmalar, gecikmeler ve programın kendisinden kaynaklanan bazı buglar yüzünden yeni bir sanallaştırma programı bulmam gerekliydi. Ve Virt Manager ile tanıştım. Bu yazılımı kullandıktan sonra hiçbir şekilde donanımı zorladığını görmedim. Artık Linux distrolarını rahatlıkla kurup sorunsuz çalıştırabiliyorum. Biraz bu programdan bahsetmek gerekirse Virt Manager masaüstü sanal makine monitörüdür. Burada gördüğünüz gibi sanal bir makine oluşturup burada bir monitör aracılığıyla bunu kullanmamızı sağlıyor. Bu monitör arka planda KVM qemu hypervisor'ü kullanıyor. Burada gördüğünüz gibi. Hypervisor tanım olarak hiper yönetici anlamına geliyor. Bilgisayarın yazılımı ve donanımını kullanıp sanal makineler oluşturuyor. Kısaca bir işletim sistemi olarak düşünebilirsiniz. Hypervisor'ün de bazı tipleri mevcut. Mesela tip 1 hypervisor hafif bir işletim sistemi gibi davranıyor. Yani bilgisayar ile donanım üzerine çalışıyor. Tip 2 hypervisor ise işletim sistemi üzerindeki bir bilgisayar programı gibi çalışır. Burada gördüğünüz gibi biz Linux işletim sistemi altında işte Ubuntu'dayız, Ubuntu distrosundayız ve Ubuntu içinde bir sanal makine ortamı oluşturdu. Bu tip 2'ye bir örnek. Buna ayrıca bir örnek de KVM verebiliriz. Burada KVM çekirdek tabanlı bir sanal makinedir. Kurulum için gerekli olan aşamaları hazırladığım bir text dosyası mevcut. Şöyle göstereyim. Şunu da kapatalım. Biz buradaki text dosyasına göre hareket edeceğiz. Ayrıca bu dosyayı videonun açıklama kısmına da eklerim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Tekrardan terminal açacağım. Şunu şöyle yapalım. Ctrl Alt T ile. İlk komutumuz burada. Bu komutumuzu öncelikle çalıştıracağız. Şöyle yapalım. Bu komut ile bilgisayarınızın sanallaştırma teknolojisine uygun olup olmadığına bakıyorsunuz. Her zaman yaptığımız gibi yine sistemdeki paketlerimizi güncellemek gerekmekte. Şöyle yapalım. Bir sonraki komutumuz ise KVM qemu için gerekli olan kütüphaneleri kurmak için çalıştırdığımız bir komut. Burada libvirt adlı bir sanallaştırmayı yöneten bir açık kaynaklı yönetim aracı da mevcut. Ben hepsini teker teker buraya ekledim. Şöyle yapalım hatta. Tamamını alsın.
Bunu da ekleyelim. Ben daha önceden kurduğum için kurulumu göstermeyecektir. Ama siz bu paketleri kurduğunuz zaman bir süre beklemeniz gerekmekte. Bu aşamadan sonra yapacaklarımız, mesela şurada gördüğünüz gibi KVM ile libvirt adlı kütüphanemiz vardı burada. Bunun API'si arasında bir iletişim kurmak. Arka plan programı olan Daemon adlı bir program var Linux'ta. Bu libvirt adlı kütüphane tarafından yönetilmesine imkan vermemiz gerekmekte bu daemon'da. Onun için de bu komutu çalıştıracağız. Şöyle. Daha sonra şu komuta geçeceğiz. Şöyle yapalım. Ve libvirt'in durumunu öğrenmek için de tekrardan komutu çalıştırabiliriz. Burada gördüğünüz gibi libvirt adlı kütüphanemiz daemon tarafından arka planda çalışıyor. CTRL-C'ye basarak buradan çıkabilirsiniz ayrıca. Daha sonra son komutlarımızda burada kullandığımız komut libvirt adlı gruba eklememiz gerekmekte libvirt'i. Şöyle ekledik ve aynı şekilde bu komut da buraya eklenecek. Ve kurulum bu şekilde tamamlanmış oldu. Kurulum bittikten sonra gelip burada uygulamalar kısmında rahatlıkla programınızı çalıştırabilirsiniz. Burada File diyorsunuz ve Add Connection dedikten sonra bakın burada Hypervisor seçmemiz gerekmekte. Burada birden fazla hypervisor mevcut. Biz qemu KVM'i seçeceğiz. Aynı zamanda şu check işareti de aktif olması gerekmekte. Eğer aktif değilse aktifleştirin. Connect dedikten sonra buraya bu şekilde geliyor. Virtual Machine Manager programını biz Debian tabanlı bir distroda kurmayı denedik. Burada görmüş olduğunuz, şöyle yapalım. Bu aşamalar Debian tabanlı sistemler için geçerli. Eğer başka bir distro kullanıyorsanız farklı bir kurulum olacaktır. Mesela OpenSUSE gibi ya da Red Hat gibi. Sadece biz Debian tabanlı sistemler için bu kurulumu gördük. Nedir? Mint'tir, mesela Ubuntu'dur, Pardus'tur. Bu komutları rahatlıkla kurup çalıştırabilirsiniz ve Virtual Machine Manager'ı kullanabilirsiniz. Video bu kadardı. Sadece kurulumunu yapmak istedim. Bir sonraki videoda da Debian adlı distromuzu bu Virtual Machine Manager içine kurmayı ve çalıştırmayı göreceğiz. Umarım video faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.